Artık bugünün son finali. Başarılar Zeliha Ağrıs. Mücadele başladı. Şimdi Zeliha'dan da altın madalya bekliyoruz. Rakibi Kadınlar Dünya Tekvando Şampiyonası'nda gümüş madalya kazanmıştı. Alma Maria Perez Parrado. Şimdi bu mücadelede bir kafaya teknik geldi. Parrado'dan birbirlerine çok yaklaştılar. İçeri girdi. İki sporcu da o arada sol ayakla kafaya teknik geldi. Zeliha şimdi toparlayacaktır. Öyle tahmin ediyoruz. Zeliha Ağrıs Dünya şampiyonluğu dövüşün şeklinde bir işaret geldi hakemden. O işaretin ardından hala beklerse sporcular o zaman ceza puanları geliyor. Pasif olarak mücadele eden sporcuya ceza geliyor değerli seyirciler. Birbirlerini deniyorlar aslında, bir kafaya teknik içeriye girdikten sonra İspanyol sporcunun kafaya tekniğini Zeliha savunamadı. Onun dışında gayet iyi bir kafaya teknik denedik ancak olmadı. Nöryo Çaki denedik, olmadı. üç puan gelebilirdi oradan. yirmi sekiz saniye var. Kontrollü bir mücadele ilk roundda. Parrado ve Zeliha arasında. Bir puan geliyor Zeliha'ya. Ardından bir kafaya teknik geliyor. dört üç oluyor. Son saniyelerin ismi. Son saniyelerin ismi. on altı yedi gerideydi çeyrek finalde Macar rakibine karşı. Son otuz saniyede on altı on altı yapmıştı. Şimdi de son saniyelerde rakibi karşısında üç sıfır gerideyken dört üç yapıyor. Bir yumruk, bir kafaya teknik. İlk roundda dört üç önde Zeliha Ağrıs. Ali Şahin onun yanında. Şimdi bir şeyler anlatacak. Manchester'da
And a very equal contest so far. Just one point separates our two last finalists here on day one of the European Championships.
işte mücadeleden görüntüler ekranlarınıza yansıyor değerli seyirciler. dört üç ilk roundu.
Önde tamamladık. Alma Perez Parrado antrenöründen son cümleleri aldı. on dokuz yaşında dünya şampiyonasında şampiyon olan başka bir kimse yoktu. Bir ilki başarmıştı. Çok azimli, çok disiplinli, tekvandoya aşık bir isim. Haftada otuz saate yakın antrenman yapıyor zaten bütün sporcular. Ve Zeliha'nın çok esprili, komik, eğlenceli olduğunu da söyleyelim. Arkadaşlar arasında böyle ifade ediliyor. altı dört oldu Parrado. İkinci roundda iyi başladı. bir dakika on saniye kaldı. Son saniyelerin önemli ismi Zeliha. Sol taraftan bir yumruk denedi Parrado. Zeliha ona karşılık verdi ama oradan bir puan çıkmadı. Dövüşün uyarısı hakemden geldi. Pasif olarak kalmayın uyarısı geldi hakemden. Burada dinleniyor. Bir dönerek orta seviye vuruş denedik. Orada isabet gelseydi dört puan çıkabilirdi. Olmadı. kırk sekiz saniye kaldı ikinci roundun bitmesine. Yine bir uyarı geldi. E, sporcuların pasif olarak kaldığını ve mücadele etmediğini söylüyor hakem. Mücadele etmeleri gerektiğini söylüyor. Yine içeri e, girdi rakip ve ardından sağ ayağıyla kafaya teknik denedi. Böyle bir üç puan almıştı. Onun o puanlarına izin vermememiz gerekiyor. Orta seviye vuruş denedi Parrado. Zeliha'nın bloğunda kaldı. Şimdi bir orta seviye vuruş, kafaya teknik denedi Parrado. O da isabet etmedi. Son yirmi saniye Zeliha'nın etkili olduğu anlar başladı. Yine dövüşün uyarısı geldi. Zeliha'nın etkili olduğu bir andı. İçeri girdi. Rakip hemen savundu. Aslında oradan bir sol ayakla kafaya teknik, bir sol yumruk denedi, olmadı. Yine kafaya teknik denedi, olmadı. Yine denedi. Bu denemelerden puan çıkaramadık ikinci roundda. Artık üçüncü rounda bakacağız. Son bölümde round bittikten sonra da mücadeleye devam etti
And that gap between the two of them now pushed to two points. But it's definitely all still to play for in our third and final round of our last final of the day.
Zeliha değerli seyirciler. Artık üçüncü rounddayız.
Babasının bir lokantası varmış. Oraya tekvando eğitmeni kişiler gelmişler. Daha doğrusu tekvando antrenmanı yapan veya yaptıran kişiler geliyormuş babasının lokantasına. Onlara özenerek başlamış tekvandoya. Yerinde duramayan bir çocuktum. on yaşında başladım. Tekvando ile enerjimi de attığım için ailem destekledi. Tekme atmayı, dövüşmeyi o kadar sevdim ki bu benim için bir tutku haline geldi. Bir daha çıkmamak üzere hayatıma girdi. Bugün sabırlı bir insansam, disiplinliysem hep tekvando sayesinde diyor. altı dört, artık üçüncü round, son bölüm. Sonuna kadar mücadele eden bir isim Zeliha. altı beş Kamcam'dan gelen ve bir itiraz geldi Parrado'dan. O itiraz bakalım nasıl sonuçlanacak. Üçüncü roundun başında Parrado'nun antrenöründen bir itiraz geldi. Şimdi işte sporcusuna teknik veriyor. Sağ ve sol tarafa gidip biraz uzak kaldığında Zeliha'ya, Zeliha kontrollü bir şekilde rakibin üzerine geliyor ama rakip içeri girdiğinde özellikle kafaya tekniklerde başarılı oldu. Birkaç kez deneme ve altı beş devam ediyor mücadele. Zeliha Ağrıs Parrado mücadelesindeyiz. Üçüncü rounddayız. Artık bir dakika otuz yedi saniye kaldı. Son bölümler çok kritik. Özellikle son bir dakika ve son otuz saniye Zeliha'nın ataklarını görebiliriz ama oraya da bırakmadan en azından beraberlikte girebiliriz. Bir yumrukla, çok net bir sol yumrukla altı altı oldu. Bir puan aldık. Zeliha yine denedi. Sol ayak denedi. Orta seviye denedi. Kafaya teknik denedi. Onlardan puan çıkmadı ama rakibine de bir anlamda mesaj verdi. Sol ayak önde. Zeliha'nın sağ ayak önde. Sağ ayak ayağa kaldırıyor. Sağ ayakla rakibini açmaya çalışıyor. Yopçakilerle rakibi açmaya çalışıyor ama bir taraftan da Parrado'nun kontrollerine cevap vermek durumunda. Şimdi yine Gördüğünüz gibi içeri girdiklerinde, birbirlerine çok yakın kaldıklarında hemen sağ ayağını kaldırıp kafaya teknik uygulamaya çalışıyor İspanyol Parrado. Zeliha ona izin vermedi. Bir kez izin verdi diyebiliriz. Sadece oradan üç puan vermişti. Şimdi ayak değiştirdi Zeliha. Soldan sağa geçti ve bir yumruk, ardından orta seviye. O yumruktan puan çıkmadı. Orta seviye vuruştan puan çıktı. sekiz altı oldu. Son saniyeler Zeliha'nın saniyeleri. Son otuz saniyeye giriyoruz artık. sekiz altı, bir yumruk daha denedik. Oradan da puan çıkmadı. Yumruklarda üç hakemin ikisinin, en az ikisinin tuşa basması gerekiyor. Onlar basmadı. Ayak değiştiriyor sürekli. Bir nokta bırakıyor rakibinin hamlelerini Zeliha. Harika gidiyor şu ana kadar. Son yirmi saniye. Sol ayak denedi. Yeniden ayağını değiştirdi. Sağ ayakla orta seviye bir vuruş denedi. Ardından maçın hakemi yeniden oyunun başlamasını istedi. Parrado kafaya teknikleri bir bir deniyor, izin vermiyor. Mükemmel savundu şu ana kadar Zeliha. sekiz altı kafaya teknik deneyecek rakip. Buna dikkat edeceğiz biz de. Ardından bir orta seviye vuruşta iki puan alırsak gayet iyi olur. Sürekli kafaya teknik deneyecek. Kaçabilir burada biraz. Şu anda son iki saniye. Orta seviye vuruş denedi. Müthiş geldi bu bölüme. Son bir saniye artık. Ve Zeliha Ağrıs. Zeliha Avrupa Şampiyonu. Zeliha Avrupa Şampiyonu.
And our final, final of the day.
Muhteşemsin. Ali Şahin'e böyle sarılıyor Zeliha.
It's a gripping one, very close right up until the very end of round three.
Tebrikler Zeliha. Zeliha Ağrıs Avrupa Şampiyonu.
We do have our winner.